Selam herkese. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden e, yazlık kışlık toparlama. Ne yaptım? Yazlıklarımı yıkadım. Ee, şimdi şu hurca yazlıklarımı dürüp hurca yerleştireceğim. Ben çamaşırlarımı şu şekilde dürüyorum arkadaşlar. Dağılmasınlar diye böyle yapıyorum. Onu iki üç senedir keşfettim ben. Hep böyle yapıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Şöyle yaptığımda benim çamaşırlarım dağılmıyor. Aynen bu şekilde koyuyorum. Bunu da zaten ben gene YouTube'dan seyretmiştim. YouTube'dan seyrederekten yapmıştım. Öyle. Bunları böyle dürüp dürüp koyuyorum. <laughs> Şey, Ceren görünüyor mu? Ceren de orada. Deren arka tarafta. Bu arada saçlarımı kestim arkadaşlar. Saçlarımı niye kestim? Da kuaföre gidemedik tabii. Şu ara zaten o kadar Covid şey yapmış durumda ki şu an yaşadığımız yerde bile çok fazla Covid var. Ve e, çok fazla ölüm haberi almaya başladık. Bizim çok çok canımızı sıkıyor. O yüzden e, açıkçası kuaföre falan gidemezdim yani. Gitmiyorum da. Kendim kestim. Niye kestim? Ya ben zaten şey, bu saç hep genelde hani bu saçı kullanmış bir insanım. Yani sürekli zaten bu saçı kullanıyordum. Dedim biraz uzatayım. Hamileliğimde uzatmaya başladım. O zaten oralar dokunamadım saçıma. Biraz uzatayım bir de öyle kullanayım dedim. Fakat saçı sürekli topluyorum. Yani ben saçımı açık hiç kullanamıyorum ki yani. O anlamda çok çok yani memnun olduğum bir saç değildi zaten. Yani çok da hafiflemiş hissediyorum şu an kendimi, gerçekten hafifledim. İyi de oldu. Yani yapımı kolay. Yani hani saçını toplasan da indirdiğinde bu saç şekli, ama öbür türlü saçını topluyorsun, saçı indirdiğinde saç böyle şey gibi kalıyor. Toplandığı yerde kalıyor yani. Bir de zaten boyalı olunca da bir şeyler sürüyorsun ya saça. O da zaten şey yapıyor. Yani e, saçı sertleştiriyor. Tekrar aynı şekilde aşağıya dökülmüyor saç yani. Öyle. Dur anneciğim. Öyle. Biz de işte kızlarla kalktık. Artık uyumuyorum yani. Uyutturmuyorlar ki. Bu Deren sürekli bağırıyor. Sürekli bağırıyor. Bu Deren var ya, bu Deren. Aa. Evlere şenlik bir Deren'im var benim. Sürekli bağıran bir Deren'im var.
Yani öyle. Çok arttı ve bizim çok bu, bu iş, bu durum çok canımızı sıkıyor. Çok çevremizde, yakın çevremizde insanlar da olmaya başladı. Biz de canımız yani çok sıkılıyor. Artık e, eşim de eşim çok gerilmeye başladı bu anlamda. Yani işte ben de şey diyorum, yani bu işin tek çözümü nedir? Maske takacaksın. Maske. Mesela ne yapacaksın? Çift maske tak dedim eşime. Eşim çalışıyor. Ben evdeyim. Hadi bende sıkıntı yok da eşim çalıştığı için. Ona dedim ki çift maske tak dedim. Çift maske tak. Odana birisi geldiğinde e, odayı havalandır. Mesela bir yazıya kağıt, bir şeye kağıda ka-, birisi sana kağıt getirdi, imza mı attın mesela? Ee, şey yap. Hemen bu dezen, el dezenfektanlarına şey yapıyor. Tabii ki el dezenfektanları da koruyucu ama ben el yıkamanın daha etkili olduğunu... Deren! Ay, sus maske. Buraya mı gelmek istiyorsun anne? El dezenfektanları tabii ki etkili ama ben el yıkamanın bu işte daha etkili olduğunu düşünüyorum. Dedim öncelikle hemen ne yapıyorsan yap, elini ağzına götürmeden hemen ee, şey yap. Ee, elini yıka. Ondan sonra e, tamam, dezenfektan da koruyucudur. Ha bu arada ben kendim e, sağlıkçıyım. E, sen e, mikropla karşılaştın. Dezenfektan tabii ki yani ellerin bir yerlerinde mutlaka kalır yani. Ama yıkamayla daha çok temizlenir. O yüzden şey dedim yani ellerini mutlaka yıka. Hani bir şey biri yani tokalaşma zaten yoktu. Hani bir kağıt geldi imzaladın mesela, o kağıda dokundun. Mesela o kişi Covid'li kağıdı getirdi sana, imzaladın. O kağıda dokundun. Ay Deren. <laughs> Ay anneciğim. Öyle dedim yani kendisine, maskeye çok dikkat edeceksin. Yani insan dedim kaç gündür niye şey yapıyorlar? E bulaşıyor herkese, yakın çevremize de gelmeye başladı. E dedim o yakın çevrendeki kişi maske takmadığı için başına geliyor. Yani ve bizim çok çok, çok canımızı sıkan ölümlerin çok olması. Çok genç yaşta ölümlerle karşılaşıyoruz. Buna çok çok canımız sıkılıyor. Yani daha yakın bir zamanda çok yakın, çok sevdiğimiz birisini kaybettik. Çok yani üzülüyoruz biz bu durumlara. Anne! Didik! Anneciğim! Kızım, ben kızımı göstereyim size. Biraz Deren'le sohbet edin siz. Deren neredesin?
Deren bak sohbet et. Ne oldu? Ama benim bu çamaşırları dürmem lazım anneciğim. Yani dürmem lazım. Tamam mı? Deren. Neden böyle yapıyorsun prensesim? He? Kucağıma mı alayım seni? He? Kucağıma mı alayım? Yani bir de hani yürüteçte çocuklar saatlerce yok öyle bir şey. Yok öyle bir gerçek. Yürüteçte saatlerce durmuyorlar. Bakın gördüğünüz sıkıldı yani. Hemen şey kucak istiyor bu arkadaş. Neyse ben onu kucağıma alayım. Evet biz üstümüzü değiştirdik geldik. Üstümüzü altımızı değiştirdik değil mi? Şimdi anne devam etsin kızlar, tamam mı? Çamaşırlarını dürmeye. Siz burada biraz daha bekleyin. Sonra gireceğiz içeriye. Bu, bu arada bugün burada yağmur yağıyor. Işıkları yaktım o yüzden. Evet. Ben e, çocuğu olan annelere bir şey sormak istiyorum bu arada. Hem kıyafetlerimi dürerim hem orada sorarım diyorum. Aha, bu arada da alt tarafta hiç rahat bırakmıyorlar ama yavaş yavaş yapacağım. Hem sohbet ederiz. Ee, şimdi altlarını üstlerini her şeyini değiştirdim. Kıyafetlerini değiştirdim. Ha bu arada bizim e, ev çok sıcak olduğu için kısa kollu giyiyor. Çocuklara da kısa kollu giydiriyorum. E, gece yatarken de uzun kollu giydiriyorum. Bir de şey yapıyorum. Ee, uyku tulumu sipariş ettim. O gelince uyku tulumuna, geceleri uyku tulumuna yatacağım. Ama bizim e, kaloriferlerimiz çok güzel yanıyor gündüzleri. O yüzden böyle kısa kolluyuz. Şey soracağım ben size e, arkadaşlar. sekiz dokuz aylık çocuğu olanlar. O ayda yani sekizinci ayda başladı bu durum benim. Kakalarını yapıyorlar bezlerine. Bütün kaka bezin dışına çıkıyor. Yani bu bezin markasından mıdır? Bu böyle mi oluyor? Ee, veya başka marka bez mi kullanıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz bu işi? Yani bu konuda bana yardımcı olursanız. Kaka dışarı, kaka arkaya tabii eline kadar yukarı çıkmış yani. Kakayı yakaladın yakaladın. İlk kaka yaptığın an yakalarsan bir şey olmuyor. Yakalayamazsan yani atlet diye bir şey kalmadı. Yani sürekli atletlerim kirleniyor. Yani sürekli kıyafet değiştiriyorum. Sürekli böyle bir durumum var yani. Size bu konuda yani sizden yardım istiyorum. Yani bez ne marka kullanıyorsunuz? Yani kendi markamdan da bahsetmek istemiyorum da en azından yorumlarda yazabilirsiniz. Şu marka bezi kullanıyor, kullanırsan o, o şey olmaz, kakayı dışarı çıkarmaz falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim sizlere. Yani.
Ben bir grup yazlık kışlık ayırdım. Bunlar en son posta kalanlar. Yani bir grubu toparladım. Öyle yani ayırdım bakalım. Bu yazı, bu yazlıkları da kaldırdık. Kışlıkları çıkardık. Onları falan ütüledim. Ayarladım, yerleştirdim. Şimdi bunları da sizlerle düreyim dedim. Öyle işte. Şurada da Deren'im var. Hiç dibimden a-, a-, ayrılmıyor ama en azından bağırmıyor. Bağırabilirdi de. Yani. Görüntü nasıl ki? Evet. Vallahi Deren bana çok eziyet ediyor arkadaşlar. Deren'den, Deren de var, Ceren'de de var bu durum. Çok eziyet ediyorlar, çok. Sürekli ağlıyorlar. Sürekli ağlak bir kızım var. Sürekli ağlıyor, sürekli. Hani bir çocuk mutlu olmaz mı? Hayır ya. Sürekli ağlayan bir kızım var. Yani. Hiç memnun değiliz Deren'in bu durumundan. Bütün çocuklar mı böyledir bilmiyorum. Ceren çok mızıldıyor diye diyormuşum. O da çok mız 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 mız. Öyle. Değil mi annem? Benim kızlarım akıllıdır ama. Bunda da ek gıda dinlemeleri devam ediyor. Arada değişik yiyecekler deniyoruz. Arada değişik yöntemler deneyerekten, işte arada çekerekten videolarını çekiyorum işte öyle gidiyoruz işte. Şükür yani sıkıntı çok büyük öyle ab-, abartılı sıkıntılarımız yok. Ha, bu arada da hurca da şurada yerleştiriyorum. Şöyle görünüyor mudur hurcum? Ha şurada. Hurcuma bir, bir taraftan hem dürüyorum hem hurcuma yerleştiriyorum. Ha ben hurcada şurada isimimizi yazıp kışlık kazak, kışlık yazlık diye ayırdım. İsim yani benimkisi burada. Ya, iki, beraber şu an be-, beraber hazırlıyorum. Eşimle benimki aynı yere hazırlıyorum. Bazen ayırıyorum. Öyle. Her sene bu işlemi yapıyoruz. Yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra dürüp böyle dürersem bunlar çok dağılmıyorlar. Şöyle dürersem hiç dağılmıyorlar. Direkt, e, ya, şeyde temiz olduğu için de, e, yazlıkları yapacağım zaman da şey oluyor. E, direkt açıyorum bunları. Hemen, e, ütülüyorum. Şey yapıyorum. Kullanmaya başlıyoruz. Yani.
Öyle. Böyle daha rahat oluyor. Anlayacağınız. Öbür türlü normal dürdüğümde dağılı dağılı veriyordum. Rahatsız oluyordum. Hatta ütülü kullanmayacağım şeyleri de koyarken ben dolabıma böyle koyuyorum. Mesela gündelik giydiğim kıyafetleri bu şekilde dürüp koyuyorum. Ee, bir şeyi karıştırdığımda da şey olmuyor. Hemen aldığında diğer mesela kıyafetleri dürer koyarsın. Bir karıştırdığında hemen şey olur, bozulur. Öyle bozulmuyor. Ha, ütülemem gereken, ütüle, ütülediğim kıyafetleri de düzgün ütülemen, hani düzgün katlama tekniği var ya, o teknikle katlarım. Ama bunlar şimdi böyle saklanacağı için bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bunlar yazlık kışlık ayırma. Böyle yerleştiriyoruz. Sonra da bu hurçları dolaba kaldırıyoruz biz. Değil mi anneş? Ha, çok bu kıyafetleri giyebildim mi ben? Eşim giydi de ben giyebildim mi? Evin içinde nereye giyiyorsun? <laughs> Yani giymedim. Yani. Kızların keyfi çok yerinde. Sesler duyuluyordur herhalde. Değil mi annem? Biraz sonra baba gelecek. Baba gelince kahvaltı yapacağız. Sonra da diyorum bir makineye tutayım şurayı diyorum. Az kaldı. Bitiyor. Değil mi annem? Evet kızlarım. Her kadında olduğu gibi arada saç kılları çıkıyor <laughs> Allah'ım. Kıl, saç kılını hiç hiç sevmem. Hiç sevmem. Eminim hiçbir kadın sevmiyordur. Sinir olurum. Etrafa saçın dağılmasına çok çok sinir olurum. Annem. Şimdi bir de makineye tutalım kızlar beraber, tamam mı? Evet. Bak bu sayede anneniz de kıyafetlerini dürmüş oldu. Siz de hiç ses, siz de yaramazlık yapmadınız. Aferin benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Benim var ya çok güzel kızlarım var. Teyzeleri. Amcaları. Çok güzel. Bunlar var ya çok akıllıdır. Hiç yaramazlık yapmazlar. Geceleri çok güzel uyurlar. Çok akıllıştırlar. Bakmayın siz. O kadar akıllıdır ki benim kızlarım. Değil mi anneciğim?
İpte tekrar kıyafetlerim var, şeylerim var. Yıkanan şeylerim. Onları çıkar, onları kaldıracağım. Arkasına kızların kıyafetlerini yıkayacağım tekrar. Şimdi benim dürme işim bitti. Şöyle göstereyim. Hurcumu şöyle kapatıyorum. Şöyle. Hurcuma da şöyle içinde ne var onu yazdım. Bu şekilde. Şöyle. Bunu artık dolaba koyarız. Evet arkadaşlar, yazlıklarımı yıkamıştım. Onlar kurudular. Kuruduktan sonra hurca yerleştirdim. Yani daha önce zaten kışlıklarımı çıkarıp ütüleyip dolaba yerleştirmiştim. Şimdi yazlıklarımı yıkayıp kuruduktan sonra hurca dürerekten yerleştirdim. O işlemi gösterdim size. Videomu burada sonlandırmak istiyorum. Ee, inşallah severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olmayı, çağrı zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.